Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Sizlere şu anda uzun zamandır Bilecik'te e, ki en iyi arazilerimizden bir tanesinin tanıtımını yapacağım. Takribi üç ila dört dakikalık bir video olacak. Sonuna kadar beni izlemenizi tavsiye ediyorum. Anlayışınız için teşekkür ederim. Arkadaşlar şu anda neredeyiz? Şu anda Bilecik Yenipazar Belkese Mahallesi'ndeyiz. İlçe merkezine beş dakika görüyorsunuz, göstereceğim. Mesafede meyve cennetinin içerisinde. Bakın arkadaşlar, hemen komşumuz meyve bahçesi. Bölgeyi göstereyim şöyle, bakın. Her yer meyve bahçesi arkadaşlar. Bakın önümüz. Yani köyün en verimli toprakları burada. Yani köyün bütün meyve bahçesi burada. Bakın bütün herkes burada arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Meyve bahçelerini kurmuş. Hatta şöyle bakın, bir vatandaşımız meyve bahçesinin içerisine konteyner koymuş. Siz de böyle bir proje yapabilirsiniz. Ee, geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz arkadaşlar, Türkiye genelinde bir kar yağdı. Burada hafif böyle karlar kalmış ama güneş tepede eritiyor. Evet arkadaşlar, şu anda arazimizin içerisine giriyorum. Bir yandan da drone çekimlerimiz başlıyor. Arazimizin sınırı bakın. E, tellerle e, belli sınırları. Şu anda arazimizin içerisine girdik. Arazimize ulaşım çok kolay arkadaşlar. Bakın yolu görüyorsunuz şöyle. Göstereyim, yolumuz gayet güzel. Hem buradan hem şuradan ulaşım yolumuz gayet güzel. Etrafı full meyve bahçesi. Siz de bu tarz bir meyve bahçesi yapabilirsiniz. Arkadaşlar bakın, aracımıza girdik. Şu anda altı bin altı yüz metrekare arazimizin içerisindeyiz. Şöyle gösterelim. Arazimiz zemini mu- muhteşem. Tam bir böyle ceviz, kiraz, e, zeytin. E, çok çok ideal bu meyveler için. E, bakın şöyle önü açık, muhteşem manzaraya sahip. Arkadaşlar arazimizin muhteşem bir ilçe merkezi manzarası var. Bakın önümüz ilçe merkezi, Yenipazar ilçe merkezini gören çok güzel bir manzaraya sahip. Onu söylemek istiyorum. Önü full ova, Yenipazar ovası. Muhteşem. Sağ tarafımız bakın arkadaşlar. Muhteşem manzara. Arkadaşlar bir de burada meyve bahçesi yapan vatandaşlarımız bu ağaçları hiç sulamazlar. Neden? Onu söyleyeyim size. Kışın buraya e, kar yağar, yağmur yağar. Bu toprak bakın arkadaşlar çok sulak bir toprak olduğu için e, bunu emer. Yani önümüzdeki yaz ayının o sürecinde bu sulama bu toprak için yeterlidir. Onu söyleyeyim. Yani burada bir meyve bahçesi yaptığınız zaman su ihtiyacı kesinlikle hissetmiyorsunuz. Bu muhteşem altı bin altı yüz metrekare arazimiz bakın arkadaşlar. Her sınırını geziyorum.
Muhteşem ilçe merkezi manzaralı. İlçeye sadece beş dakika mesafede bu fırsat arazimizi emsallerinin ve piyasanın oldukça altında bir fiyatla sizlere sunuyoruz. Şöyle bakın, alanımız çok büyük arkadaşlar. Bir e, stadyum boyutunda, e, öyle söyleyeyim. Bakın şöyle sınırlarımız şöyle geliyor belli. Bakın şöyle arkadaşlar. Aracımız sınır meyve bahçesi. Oradan böyle görmüş olduğumuz temiz alan bize ait. Bakın ilçe merkezi. İlçe çok yakınız. Arkadaşlar Belkese Mahallesi çok değerli ve pahalı bir köydür. İnşallah alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun.